Herkese merhaba arkadaşlar. Kâbus Avrupa'yı sardı. Hangi ülke nasıl önlemler aldı? Koronavirüsün daha hızlı bulaşan Omikron varyantı Avrupa'yı alarma geçirdi. Birçok ülke ülke hatırlatma dozuna başlama kararı alırken farklı yöntemlerle değişik tedbirler alındı. İngiltere'de ilk kez ölüme sebep olan Covid on dokuzun Omikron varyantı Avrupa ülkelerini yeni önlemler almaya zorladı. Daha önce böylesi görülmedi. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre Omikron varyantı daha önce hiçbir varyantta görülmemiş bir oranda yayılıyor ve yakında Delta varyantının yerine geçerek baskın varyant olacak. Örgütten dün yapılan açıklamada Omikron varyantının zirve yapmasına sadece haftalar kaldığı, hükümetlerin ve diğer kurumların çabalarını iki, üç ve dört kez artırması gerektiği bildirildi. Döden gelen bu uyarılara rağmen Avrupa'da İsviçre, Almanya, İngiltere, Danimarka, Hollanda ve Belçika gibi pek çok ülke hatırlatma dozuna başlama kararı aldı. Omikron varyantının hızla yayılması ülkeyi yeni önlemler almaya zorlarken ülkelere giriş ve çıkışlar zorlaştırıldı. Bu tür videolarımız için kanalıma abone olmayı unutmayınız.